Taha pasını verdi şimdi Bilgekan. Tekrar Taha. Taha'nın vuruşu defanstan döndü. Şimdi Bilgekan. Ahmet'te top. Doğukan. Sırtını döndü Doğukan. Şutunu da çekti, kaleci kurtardı. Korner. Melih dokundu şimdi Can Ateş. Can Ateş topuk pası Volkan'ı gördü. Volkan'dan Melih. Melih kaybetti topu şimdi Doğukan Çepni. Pası Taha Aluç'un vuruşu, topu ağlarda gol. Doğukan'ın pasında Taha Aluç mağlup etti kaleciyi. Haldun geriye çıkardı Melih'e doğru, isabetsiz top. Şimdi Doğukan Çepni. Top hala kendisinde. Doğukan aradan oynadı. Taha Aluç karşı karşıya ve top ağlarda. Yine aynı işbirliği. Serdar. Serdar sürdü topu. Serdar Melih'in koşu yoluna. Melih'in vuruşu, kaleci kurtardı. Oyun yeniden hareketlendi. Ahmet. Şimdi Doğukan. Doğukan'ın pası aradan Taha. Taha. Taha'nın vuruşu. Top dışarıda out. Oyun yeniden hareketlendi. Ahmet. Şimdi Doğukan. Doğukan'ın pası aradan Taha. Taha. Taha'nın vuruşu. Top dışarıda out. Ali. Mert'te top şimdi Mert. Tekrar Ali. Doğukan girdi araya. Doğukan karşı karşıya. Doğukan. Melih kafayı vurdu Ali. Ali'nin pası Volkan. Onur girdi araya. Onur'un pası şimdi Taha Aluç. Taha. Taha. Taha'nın pası. Doğukan'ın vuruşu kaleci. Seken top yine kaleci. Pası Onur. Ahmet. Mert sektirip topu Taha Aluç şimdi. Karşı karşıya Taha. Taha aşırttı. Harika bir gol Taha Aluç. Serdar kaldırdı. Serdar tekrar. Serdar'ın vuruşu yerden kaleci kurtardı.
Korner. Ali korneri kullandı. Top direkten döndü. Şimdi Taha Aluç. Taha uzaktan kaleye doğru. Kaleci çok güzel kurtardı korner. Bir vuruş. Barajdan döndü top. Şimdi Doğukan. Doğukan. Pası terse. Taha. Taha'nın vuruşu, top az farkı dışarıda. Haldun'un pası Mert. Bilgekan, Doğukan tekrar Bilgekan. Kale boş. Top direkten döndü. Seken top. Taha bir vuruş ve top ağlarda. Defanstan döndü. Şimdi karşı atak şansı Doğukan. Doğukan çekti topu çok şık. Doğukan. Pası Taha Aluç. Bir vuruş. Seken top. Bilgehan. Özür diliyorum, Bilgehan'ın golü. Şimdi top Mert'le Mert. Ahmet girdi araya, Ahmet. Pasını verdi Doğukan. Doğukan'dan Ahmet. Bilgehan çevirdi. Taha. Boş kaleye attı golünü. Ahmet. Doğukan müdahale Haldun'dan. Şimdi bir dokunuş. Serdar. Serdar'ın vuruşu top ağlarda. Taç kullanıldı. Haldun'a baskı. Ahmet şimdi Bilgekan. Bilgekan aradan Mert'ten seken top en son kalecide kaldı top. Ali. Şimdi Melih. Bir vuruş. Kaleci. Ali. Şimdi Melih. Bir vuruş. Kaleci. Taç kullanıldı şimdi. Bir taç daha bu sefer Karabela'nın. Hüseyin indirdi. Melih. Ali de top Ali. Ali çekti. Ali kaleci kurtardı korner. Haldun topun gerisine, Haldun yerden. Ali'nin vuruşu topu az farkı dışarıda. Riskli hareketler Melih'ten. Melih. Kaleciye baskı Bilgekan. Kale boş. Top ağlarda Bilgekan.
Can. Ahmet koştu. Serdar. Canaloğlu. Pasını verdi şimdi. Taha çevirdi içeriye yerden. Doğukan. Doğukan'ın vuruşu top direkten döndü. Bilgekan. Taha şimdi Bilgekan'ın pasında kaleciyle karşı karşıya. Taha Aluç gollerine devam ediyor. Ahmet. Şimdi Doğukan Çepni. Doğukan. Kale boş. Kaleci ilginç bir an. Şimdi pas. Doğukan çevirdi. Arkaya doğru açılan top. Bir gol daha Taha Aluç'tan ve maçın son düdüğü de geldi.